Sıfırdan berberlik öğreniyorum part sekiz. Bugünkü kobaylarım ikizler. İkizlerle kursa geçmeden önce arkadaşım geliyor. Saçları bayağı uzamış. Ona kısa bir saç modeli kesiyorum. Güzel oldu. Tıraşımızı yaptıktan sonra kursa geçiyoruz. Hemen işe koyuluyorum. Bir önceki videoda yeğenime yaptığım saç modelinden istiyor. Hızlıca yanları sıfırladım. Sıfırlama bittikten sonra bir ve iki taraklarını kullanarak yanlara geçiş veriyorum. Geçişimi yaptıktan sonra tarak ve makas yardımıyla güzelle bağlantıyı kuruyorum. Ve sonuç, üstlerin kısalmasını istemediği için tıraş bitmiştir. Kobayımızın ikiz kardeşini diğer kursiyer arkadaşımız kaptığı için onu izlemek zorunda kalıyorum. Neyse, boş durmaktansa tıraşı bitirdiğim kobayımın üzerinde jilet takmadan ustura ile sakal tıraşı yapıyormuş gibi antrenman yapıyorum. Usturada hiçbir deneyimim olmadığı için biraz zorlanıyorum. Kobayım usturada jilet olmadığını bilmediği için biraz korkuyor. Kobay üzerinde çalışmayı bitirdikten sonra jiletli şekilde balon üzerine köpük sürdükten sonra patlatmadan kesmeye çalışıyorum. Görevi başarılı şekilde bitiriyorum. En sonunda balonu da ben patlatıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.
Ama orada bir
Değil bu balon.
patlar.